Merhaba arkadaşlar. Bugün Beyza Hanım'ın tragus işlemini yapacağız. Değil mi Beyza?
Evet.
Şu anda başlıyorum. Bitti. Nasıl, acıdı mı?
Hayır, acımadı.
Büyüyünce geçiyor zaten, değil mi?
<laughs> Evet, geçiyor.
Beyza, küçükken kaç yaşındaydın abi?
Neydi?
Küçükken. Ha?
İlk kulağımı deldirdim değil mi?
Boşver, geçti zaten. Sadece taşı kaldı, tamam mı?
Tamamdır.
Kulaklık takmıyorsun. 24 saat duş yok. Üzerine yatmıyorsun. Kesinlikle darbelerden uzak duruyorsun. Antiseptikle temizliyorsun. Önlü arkalı kulak çubuğuyla. Bir haftada sadece ince tabak halinde antibiyotikli krem kullanıyorsun. Başka bir şey yapmıyorsun, tamam mı?
Tamamdır. Teşekkür ederim.
Rica ederim. Evet arkadaşlar, bir işlemin daha sonuna geldik. Yeni işlemlerde görüşmek üzere. Hoşçakalın.